Yüreğim yine yokluğuna çarpacak. Yine sızlayacak sol yanım. Neleri alıp götüreceksin biliyor musun yar? Ne çok eksileceğim senden. Boş odalarda dolanacağım. Her seferinde savaşacağım kendimle, kaybedeceğimi bilerek. Kokunun geldiği yöne döneceğim. Gözlerim takılacak bana gülen silüetine. Dudak bükeceğim ve birazdan o da kaybolacak biliyorum. Üzülmem ondandır işte. Göz bebeklerimde seni göndermenin hazırlığı başlayacak. Surata asılacak duvardaki resimlerin. Karşımdaki sandalye boş kalacak. Bir tabak eksilecek masadan. Gidişinin ardından şarkılar susacak. Belki bir daha kaymayacak yıldızlar. Bulutlara küsecek yağmurlar. Belki toprakla buluşmayacak damlalar. Gidersen ne çok eksileceksin hayatımdan. Bu kadar üzülmem ondandır işte. Ellerim titreyecek, gidemeyesin demeden kilitlenecek dudaklarım. Evin orta yerinde kalacak anılar öylece. Kollarım düşecek bir yana. İstesem de saramayacağım seni bana. Sarılamayacağım. Doya doya. Bu kadar üzülmem ondandır işte.
Bir daha seni bende alıkoyamayacağım. Sigarayı da yeni bırakmıştım. Tek başına içtiğim çaylarında tadı olmayacak. Buruk çayın deminde koyulaşacak yokluğunun rengi. Sensiz şarkılardaki nameler acıtacak içimi. Bak, ağlamakta olacağım yine. O kadar çok üzülmem, ondandır işte. Giderken neler götüreceksin benden ve ben zerre zerre eksileceğim senden.